Hoş geldiniz. Ekran üzerinde görmüş olduğunuz parçayı çizeceğiz bugün. Bu videoda. Başlayalım. Sağ düzlemimi açtıktan sonra imleci takip edelim. Bakın burada gördüğünüz kısmı çizeceğiz ve buna e, yüz şeklinde bir kalınlık vereceğiz. Hemen başlayalım. Şöyle. Evet. Normal böyle bir çizelim bunu. Evet. Şimdi ölçülendirmeye geçelim. Burayı doksan demiş. Buraya yüz yirmi yetmiş daha yüz doksan. Şurası arkadaşlar altmıştan doksan çıkarsa otuz. Ve tam olarak burası da bakalım yetmiş demiş. Evet. Başka bir şey yok. Şimdi bunu yüz olarak kalınlaştıralım. Evet. Tam olarak böyle bir parça. Şimdi e, şurada arkadaşlar bakın açılı bir kısım görüyorsunuz. Bunu çizelim. Şuraya bir çizim açacağız. Bu çizimde şimdi bakın elliye altmış ve derinliği de arkadaşlar şurası otuz olduğuna göre yirmi vermiş. onluk bir derinliği var. Şimdi şöyle, evet, buraya geldik. Bir tanesi elli. Şurasını arkadaşlar on demiştim hatırlıyorsak. on on yirmi şeklinde. Burayı bir siliyoruz. Üstünü. Evet. Şimdi bakın iç taraftaki kısmını oluşturduk.
Burası da on demiştik. Burası da böyle kalsın. Şimdi sırada ne var? Yine aynı şekilde bu sefer altmışlık çizeceğiz. Evet. Bunları da gene silelim. Akıllı ölçülendirmeden. Burası altmış. Burası gene yirmi. Bunu buradan gene şey yapalım. Üstünü budadık. Evet, bu şekilde bir çizgi. Bakın nereden birleştirmemiz lazım? Ee, altmışlıktan yukarıya doğru, yani tam olarak şöyle olacak. Yaklaştık. Evet. Buradan buraya. Evet, bu şekilde. Şimdi e, geri kalan fazlalıkları silelim. Bize lazım olan sadece bu açılı kısım yani. Evet. Şimdi burayı bakın kaç demiş? Ee, yüz yirmi kadar, yani tam şuraya kadar arkadaşlar keseceğiz. Seçtim. yüz yirmi dedim ve kestik. Tam olarak karşıma aldığımda bakın herhangi bir yamukluk görmüyoruz. Evet. Şimdi yapmam gereken, bakın burada iki tane delik var. Bu delikleri çizelim. Deliklerin araları arkadaşlar elli. Buradan da yirmi beş olacak. Şimdi çizgi yirmi beş. Şimdi bunların çapları da arkadaşlar yarı çapı sekiz, tam çapı on altı. Ve aralarına ne demiştik? elli demiştik. Evet, bu şekilde. Bunları da keselim. Evet, deliklerimizi de oluşturduk. Evet, bu şekilde. Şimdi şurası kaldı arkadaşlar. Buraya bir çizim açalım. Burada da e, Nasıl gideceğiz? Bakın şurası arkadaşlar arası yirmi bakın. Burası kırk, burası kırk. Ona göre ilk önce şu aşağıdaki olana bakalım. Kaç inmemiz gerekiyor? yirmi beş, on beş daha, e, kırk inmemiz lazım. Hemen orta noktamızı biz bir çizelim şöyle. Gene. Evet. Böyle yapalım. Buraya kaç demişti bize? Hmm. Burası arkadaşlar bakın tam şurayla denk olduğu için altmış olacak. Evet, altmış. Ee, yüksekliği bakın yirmi beş. Tam olarak şuradan bahsediyorum. Ve buradan burası da on beş demiş. Şöyle geldik. Burayı on beş verdik. Evet. Şimdi bakın yirmilik kısım var sadece. Orayı da hemen yapalım. Evet. Şunu silelim. Burası da yirmi dedik zaten. Evet. Şimdi objeleri burada dedik. Onun öncesinde şurayı bir ayıralım. Yaklaştık parçaya ve buraları evet böyle sildik. Şimdi bakın tamamen elde etmiş olduk. Burayı da keselim. Evet. Bakın parça tam olarak bu kadar. Evet. Parçamız hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala destek olmayı unutmayın.